Canım.
Tık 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 tık.
Tamam abi.
Volibear'a bak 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 bak.
Sen bana bakayım.
Bakayım Safa'cığım. Ne yapıyorsun orada sen? Safa.
At sürüyorum.
<laughs> Tık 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 tık. Oğlum ben ne yapayım? Poroları da şey yapıyoruz burada. Görüyor musun beni?
<laughs> Oğlum.
Daha iyi eğleniyoruz biz de, ne yapalım.
<laughs>
Oo. <laughs> Kral eğleniyor ya bizim Voli. Dındıra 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 dın.
Animasyonu güzelmiş lan.
Harbiden Volibear çok iyi moruk.
<laughs>
Aha öldü lan.
Aha. <laughs> Nasıl ya?
Aha. Sas ya.
Oğlum çok komik lan challenge.
Harbiden Volibear muazzammış moruk.
<laughs>
Tatlı bir hayvan.
Dörtte var. Aha. Aha. Aferin Hüseyin, aferin. Böyle yardım edeceksin işte. Safam ne durumdasın? Tamam geliyorum hemen. Pardon.
Bismillah.
Kanka gank dedim mi? Ben de biter iş. Oğlum harbi adam aldı yalnız, o sıkıntı işte. Geliyorum az sonra, bekle beni.
Ben bir Bartolu'ya kanosunu çıktım mı tamam.
Yalnız V V bana gelecek ha. Ben sıçacağım şu an beyler. Haberiniz olsun bak.
<laughs>
Aga bu adamlar gene SelimFit seviyor. Hiç utan yaptırmıyorlar ya.
Hüseyin sendeyim, Hüseyin sendeyim. Bekle Hüseyin. Aga fight seven çok var ya. Hüseyin ölme, bekle geldim.
Gel Selim gel. İyi bari.
Sana kill yok kanka bu saatten sonra.
Tamam sen al oğlum zaten ya.
Voli bağır. Hüseyin şu adama bir kanka çivilimsi bir şeyler çıkarsan
Tamam.
oyun bizde. Mastery'i biliyorsun tehlikedir yani.
Öldüm ben yine.
Ölme be Safam. Nasıl ölüyorsun kanka? Warwick sende.
Aga Warwick çok geziyor ya.
Oğlum bana geliyor şimdi. Safa oynar mıyız?
Evet. Ben aga herhalde oynayamam yani.
Sylas gelir mi? Getirtme onu bana, getirtme onu bana.
Yok ben de yok gelmez.
Öldüm, öldüm Allah'ım Q'yu. Ya. Ne yap? Aynen. Tamam, bana gelirler mi?
Yok lan Master burada yok.
Orkun bana yaklaşmanız lazım ha.
Başka gel Safa.
Oğlum öleceğim lan.
Master yok. Dikkatli ol. Safa dikkatli ol.
Kesemedim. Allah'ım. Kastıracağım ben bu adamı.
Sylas da kasarsa sıkıntı harbi Safa. Senin ultiyi çalıyor ya, ultisi onlu. Senin ultiyi al. İstediği her ultiyi alabilir.
Nasıl yani?
Ultileri alıyor aga. Kafasına göre eleman.
Alıyor derken anlamadım.
Ya senin ultini alıyor, senin ultini atıyor sana yani.
Aynen.
Allah Allah.
Hmm.
Ya bu ne aga ya? Ne biçim bir oyun bu?
Selim çalmasa iyiydi ama kanka.
Kanka kaçırıyordun ya. Pardon.
Ha siktir ya.
<laughs> Oğlum ben şuraya koşu yoluna E attım adamın.
Aman koyayım senin ben.
Ne yapayım geri zeka. Bir şey yapmadım ki. Ejder aldık oğlum. Rahat oyna. Ejder şu an en önemli şeydi bizim için. Warwick de böyle bildiğini sanıyor ya, benim ayarlarımı oynatıyor kanka. Hayırdır oğlum Warwick, gel bakalım buraya. Kızdırdı bak beni şu an. Hüseyin ne durumdasın?
Sikim, alamadım, alamadım, alamadım.
Safa yalnız senin adam bat, battı kankam. Hüseyin sakın açıl. Safa burada adam. Çek, çek şunu, çek şunu. Helal oğlum. Dövdük dövdük. Al şunu lan.
Alamıyorum ki.
At bir şeyler şuna ya. Tamam çık aga, çık çık gitme Safa.
Öldü artık.
Tamam bravo.
Öldü öldü tamam.
Bravo oğlum sana. Çok iyiydik be.
Master gelebilir, dikkatli olun. Ha, tamam, buradaymış.
Gireceğiz mi orada?
Aga valla dive'lasak mı diye düşünmüyor değilim. Şu E ile çekersen hele buraya sen o... Evet.
Ay,
Harikaydı.
ya oraya şey al.
Tamam aga ben bırakıyorum seni. Gidiyorum. Warwick burada. Warwick burada beyler.
Geldi.
Oynarız oynarız. Aga sen dikkat et. Sen dikkat et. Şunu alalım ya. Atla. Tamam güzel.
Memati size gidiyorum Memati.
Şunun mavisini bir alırsam var ya, varsa eğer. Ah. Neyse Gromp var. Gromp alayım.
Ya Yücel.
<laughs>
Yapma ya.
Master yok, dikkatli olun.
Beyler ben... Tamam ya sen güçlüsün oğlum zaten. Hüseyin Master oynarız ha. Safa gel bakalım Master oynayalım.
Tamam Safa sen yukarı çık, ben aşağıdayım.
Hı hı.
Hüseyin çarpı var mı bunun?
Bilmiyorum ki.
Safa bana attılar o.
Bekle.
Tamam.
Bıraktım sana. Lan nereye gittin?
Lan bana niye bırakıyorsun aga neyse. Sen al aga bana niye bu? Benim ping girdi zaten, göremedim ne olduğunu. Şey burada. Sylas burada. Gel bana yardıma. Benim ultiyi aldı. Alırız bunu. Vur şuna. Safa ultini aç aga.
Kaçtım ben kaçtım.
Tamam al şunu lütfen. Heh. Oğlum benim ping girmese var ya tokatlardım da onu.
Warwick geliyor.
Hemen bu kadar.
Sabahsız akşamları, cevapsız soruları. V V gelecek ya. V V gelmedi. Çarp yok.
Caitlyn burada. Oha Sylas bayağıymış oğlum.
Sıkıntılı bir çağ ya Hüseyin'im.
Sıkıldı moruk.
İyi oynuyor da yani biliyor oynamayı.
Aman Sylas gelmiş. Geliyorum Selim bu ama.
Oo bana geldiler.
Ben de varım.
İki kişiler bende.
Ben çıktım. Alın lan onu. Hele. Aga bende şey yok.
Orospu çocuğu Hame.
Hame. Aga sen tutturamadın ulti, sıkıntı orada.
Kaçtı oğlum, tutturdum da kaçtı.
Var ve dikkat edin beyler. Safa sana geleceğim ben şimdi yavaştan.
İki kişi var şu an bende, haberiniz olsun.
Çık çık.
Geliyorum ben de mi de geleyim mi?
Yok yok ya, gerek yok.
Yok yok gel.
Safa sen de tapa çık aga.
Evet, benim, benim peşimden peşliyor beni Selim.
Kafa arkasında.
Ben de yanındayım ya, sıkıntı yok.
Geliyorum geliyorum hadi sıkıştırdım geliyorum. Sıkı geldim sıkıştırdım.
Şey Safa ulti aga.
Alın lan.
Attım attım açtım.
Abi.
Helal, Master burada. Dikkat Master'a. Bende ulti var. Çivili var, alırız yüksek ihtimalle.
Benim canım bastım bu.
Aha arkanda çabuk Safa sen şeye geç. Kule altına git çabuk çabuk.
Tamam.
Master da burada. Çık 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 çık.
Geldi Allah belanı versin.
Oğlum niye bela koyayım? <laughs> Ne yani aga bu? Çık Safa çık lan.
Ulan ah bravo. Ulti safa bir şeyler.
Dönüyorum ben base atıyorum ya.
Safa'yı da kurtardık burada yalnız.
Evet.
Ulti, ulti sana geliyordu, önüne atladım bak Safa'cığım, dikkat et ona.
Allah razı olsun kardeşim. Sen kral adamsın kral.
Pardon kankam.
Bir dans et bakalım o zaman. <laughs> Kol bastı.
Al bakalım. Hop hop. <laughs> Ya gelin bakalım beyler.
<laughs> Selim Zhonya çıkayım değil mi?
Aga sen bir Zhonya'nı çık. Asırlığını çıktıysan hele.
Peki pabuç ne çıkacağım?
Hüseyin birisi gelirse buraya alırız burayı bak.
Merkür mü?
Ne aga?
Merkür mü çıkayım pabuç?
Agam kafana göre takılmana bak.
Zhonya. Kronometreyi aldım Selim.
Oğlum tek başıma üç kişiyi eziyorum ya.
<clears throat>
Çık agam. Olan Master'ın tipe bak. Şey Warwick'in tipe bak.
Şimdi ezeceğiz orayı Rambo.
Bende can kalmadı aga.
Geliyorum
üçe bir attım burada. Zaten ben vurdum da.
Sikerim belanı bak amcık. Hem fitliyorsun hem konuşuyorsun amına.
Ulti on altı saniye. Sylas burada.
Geliyorum.
Tamam. Vuracağım şimdi bunun kafasına. Gelin. Stunlayacağım bunu. Safa aga dikkat et oraya bak. Şey Warwick sende olabilir. Morgana burada.
Hüseyin ittir Hüseyin.
Ben ne Caitlyn var ya. Emanet edin adama bak.
Ederim ben. Güvenimiz tamdır Safa'ma.
Hı.
Buradan beri varlık çıkabilir ona göre.
Çıksın oğlum Warwick.
Neyse bot.
Ben yanınızdayım. Kule varmış daha Allah'ım ya.
Anam burada. Aga varlık burada.
Warwick, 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 Warwick.
Burada.
Geldim oğlum oyna. Kolay burası, ezeriz burayı. Bu kadar basit işte.
Koru beni, koru beni. Allah'ım.
Nerede o salak?
Benim arkalıyorum, devam et. Lan bu ne?
Aga gelemem, kule var.
Lan adam var, adam var, adam var.
Lan Safa öldüm deme bana. Geldim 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 oyna. Oyna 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 tamam. Çık aga çık çık çık. Caitlyn çok vuruyor, çık. Ay yanlış yere attım şeyi de ya.
Adam canını fulluyor be. Benim ultiyi aldı. Benim ultiyi alıyor, bana vuruyor.
Of.
Oyuna bak.
Bak size bir söyleyeyim, yapmayın.
Burada kavga çıkacak ya.
Oğlum bu Caitlyn nasıl vuruyor kanka ya.
Devam devam. Sağla sağla sağla.
Aldık oğlum zaten. Gel şimdi ejderi al.
Abi. Caitlyn almıyor mu?
Caitlyn'i sal şimdi kankacığım, ejderi daha önemli.
Lastik.
Sonra kule açalım.
Ne Safo?
Helal diyorum ya.
Güzel aga valla.
Ama Safan Zonya'yı kullandım sanırım.
Safam işte. Aga bastığın an Zhonya bastığın gibi biter iş. Aga artık kule açın midden. Ben de şu tarafa doğru bir bakıyorum ne var ne yok diye. Bunun sonu Baron fight'ı gibi duruyor bu.
Ben ne yapıyorsun oğlum?
Aga adamlar yokken midi açalım ya.
Geldiler bile oğlum.
Geliyorum ben de.
Ya ananı sikeyim, ananın amına koyayım, orospu çocuğu.
Geldir abi.
Orospu çocuğu.
Vurun aga.
Ananla oynayayım orospu.
Eyvah V V geldi Hüseyin, dikkat et. Şu kuleye vurmamız lazımdı ya. Tamam aga dur, yirmi saniye ultim var. Oynayacağız. Çık, senin ultini al Hüseyin.
Yemin et.
Kaç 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 kaç.
Agacım. Ya bu çocuk niye bu kadar
Oğlum bu niye gidiyor?
Giriyoruz mu?
salak ya? Hayır çık çık çık. Aga Zhonya falan var mı?
Yok.
Tamam çıkın. Çıkın aga çıkın. Ben tutacağım onları, çıkın.
Çık Hüseyin, aferin. Aferin. Lan Safo çok vurdun ha adamlara.
Oğlum öyle böyle vurmamıştım abi. Bir can kaldım bir can.
Ay Zhonya'nın avradı ya. Ben çok güçlüyüm aga şu an. Yani bayağı vur yerim yani adamları. Ultiyi atamadık gene, anasını sattımın ultisini boka gidiyor.
Adam geldi aldılar.
Safa aç ultini. Yok. Zhonya bas. Zhonya bas.
Yok ki.
Tamam geldik, biz de bunu aldık.
İyi bari bir işe yaradı. Aha ölmedi bak.
Aa ölmedi ki.
Hadi bakalım.
Oğlum bu fight'ı yaparsak kaybedeceğiz ya.
Kazanın lan burayı.
Kaçın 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 Selim kaç.
Agacım Heimerdinger tam bir geri zekalı. Başka bir açıklaması yok. Hüseyin oğlum mananı doldur git. Ejder'e gidiyor adamlar, Ejder'e.
Ben de bildim bekle.
Adamlar kesti bile bir de.
Çarp da yok, çarp olsa.
Kesmez kesmez.
Ben şimdi ulti açacağım, bir dakika geliyorum.
Yetişmen lazım Orçun.
Aga benim çarp yok, çarp olsa. Çalabilir miyim? Ah çalamadım ki. Gitti oyun beyler ya herhalde. Burada bu boş fight'ı yapar. Ejder'i verseydik keşke bari. Safo'nun ölmesi çok kötü oldu ya. Geldim Orkun, geldim. Hop Warwick burada.
Selim de gitti.
Ben gitmem daha ya.
Hüseyin girme lan, çık lan çık.
Aga ben savaşıyorum. Koruyun oraları bak.
İki tane ayı savaşıyor şu an.
Oğlum bu adam beni alır. Ben Caitlyn'i aldım ama. Master geldi agacım.
Selim sana aynen.
Master gelmese alırdım ha. Bu salağı.
Oha.
Beyler ne alemdesiniz, gittim orası.
Ya inhibitor ne o gitti şu an.
Eee oğlum oyun bitti o zaman. Aga benim elimden gelen buydu ya. Daha fazlasını yapamazdım. Bayağı da tuttum adamlar aslında da.
Ne olsa.
Vermeyelim ya şu oyunu. <laughs> beş ve beş atsak alırız adamları şu an. Çok rahat bir şekilde.
Alın abi şunu. Kimse yokmuş ki.
Bak
Agacım bu sıkıntı bir durumlar şu an ya.
dalma lan dalma be.
Oğlum Heimer çok adamın ağzına atlıyor lan.
Agacım bu adamın. Bu ne bu bu?
Selim on saniye, Selim sekiz.
Aldım oğlum ben bu adamı.
Tamam. E bitti o zaman. O, oyunu da aldık.
Lan! Lan!
Ha şunu hadi.
Hah.
Tamam. <laughs>
Oğlum.
Hadi hadi Selim kule açıyoruz hadi. Selim hadi.
Aga inhibitörleri açtıkları için sıkıntı var ama itelim artık hadi.
Saldırıyorum.
Tut şunu.
Yani
Ah bir tutsan.
Saldır saldır saldır.
Oğlum beni koruyun lan. Aga Master hepinizi alacak orada. Hepinizi alacak o Master. Tutun Hüseyin oğlum arkana dön artık. Safa ulti Zhonya aç Safa.
Üstüne hala bir master.
Safa Zhonya ha. Oh oğlum Safa hadi alman lazım onu Safa. At şunu Q'yu Safa. Safa al şunu Safa al şunu ya.
hemen hemen şey. Hadi oğlum.
<laughs> Ya oğlum nasıl veriyoruz Allah aşkına agacım ya.
Ulan ya.
Ya şu Master'ı nasıl alıyor agacım orayı?
Aga adam kayboldu.
Neyse Heimer. Ya Heimer.
Eymen nerede?
Tek dolaşıp durma artık. Fight.
Adam işte oyunu bitirir lan.
Bitiremez oğlum, Heimer var.
Lan hey ben de canım.
Of hadi be oğlum ya. Oğlum, oğlum ultini açıp senin işte aga Zhonya bastığında olay bu oluyor.
Ya.
<clears throat>
Sylas ejder yapıyor.
Adamları bırakın, bırakın adamları bırakın. Devam edin midden. Onlar gelecek zaten, bırakın. Bak işte.
Kalabalık yine pusuya düştünüz.
Bak işte.
Aldı şu oğlum, Sylas'ı aldık işte. Daha ne, en büyük adamlar bu zaten, en büyük sıkıntı.
Helal. Onu da kestiniz bile.
Kestik lan kestik.
Oğlum
Aferin.
Helal lan hadi.
oyunu var ya, hak ettik. Yemin ediyorum hak ettik oyunu ya.
Koşun koşun. Hüseyin gel. Bunlar hiçbir şey yapamaz bize.
Saldıralım mı? Önce
Orkun da geldi.
Saldıracağız zaten.
Orkun da geldi.
Oğlum bu oğlum bu ne lan?
Eyvah.
Tamam sen çık sen çık.
Şuraya.
Aga alın lütfen.
Selim bekleyelim madem gelsin.
Yok oğlum alırsınız lan. En güzel adamları yok aga.
Tamam mı?
Ulti Zhonya yaparsanız alırsınız yani.
on saniye bekleyelim benim ulti gelsin.
İtin agacım oralara.
Warwick arkalayacak.
Arkadan geliyor.
Warwick arkalayacak.
Tamam Hüseyin kovalama oğlum, mide git lan, mide git. Adamlar bunu istiyor zaten, kovalamayın şunu.
Bak arkadan yürüdü ama arkadan.
Gelsin agacım.
Arkaya bakın.
Bak yirmi iki saniyeniz var, ona göre oynayın. Git Orkun vur şunu, aynen aynen Orkun vur. Ulti aç Orkun, aç ultini. Lan ananın gözü.
Tam faydası zaten oğlum adama ya.
Ejder yapıyor, ejder yapıyor. Bitirin siz, bitirin, ejder yapıyor, bitirin. Aynen öyle. Bitir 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 bitir. Koş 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 koş. Vur lan vur. Helal helal lan. Vurun şuna çabuk çabuk çabuk.
Lan Orçun.
Hadi lan hadi. Hadi hadi.
Bitir lan, bitir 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 bitir. Bitir.
Bitti.
Ez lan ez. Ez ez ez.
Ulan.